Günaydın arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün yola çıkıyoruz. Ee, evet, tatile bakalım gidiyoruz.
Mersin'e gidiyoruz. Bir de babam, bir de babam şimdi aşağıda arabayı düzeltiyor. Şimdi sizi bekliyoruz.
Evet, birazdan yola çıkacağız. Şimdi gece dört buçuk gibi falan.
Anaokulu bitti artık.
Evet. Öyle.
İlkokuluna geçeceğim.
İlkokula geçecek, evet. Bakalım hazırlandık. Bekliyoruz. Yolda yine devam ederiz. Evet arkadaşlar, yola başladık. Yolculuğumuz başladı.
Evet.
Mersin'e doğru gidiyoruz. Bakalım Ankara'dan yola çıktık. Evet, yolumuza çıktık bakalım. Hayırlı yolculuklar olsun. Ee, şu an saat tam beşi on geçiyor. Yolumuza başladık. Mersin'e gidiyoruz. Mersin'in yaylasına gidiyoruz. Ee, annemizin, babamızın e, ziyarete gidiyoruz. Hem de tatil yapacağız inşallah. Öyle. Hadi bakalım biraz yoldan size görüntüler göstereyim. Şu an Gölbaşı'na doğru gidiyoruz. Gölbaşı yolu. Yeni yeni güneş doğacak herhalde. Aydınlanmaya başladı.
Evet, sabah biz dörtte gittik.
<laughs>
Dört.
Aynen. Şu an derece kaç derece? on dört buçuk derece. Evet arkadaşlar, şöyle şu tarafta Haymana yazıyor tabelada gördüğünüz gibi şey. Gölbaşı var. Böyle Mogan Parkı. Gölün etrafındaki parkın olduğu yer şuradan gidiliyor. Şimdi Gölbaşı'na gelmiş olduk. Yolumuza devam edelim bakalım. Daha yollarda bir sürü şehir geçeceğiz. Size oraları da gösteririm. Arkadaşlar bir de buradan şey yapıldı. Gölbaşı'ndan tekrar Adana'ya bağlantı yapılan bir e, otoban yapıldı. Ne? Şöyle içerisinden geçiyoruz geçitin. Biz şimdi Gölbaşı'ndan Konya yoluna ayrılan yolda gidiyoruz.
Ee, otoban Adana'ya giden yoldu. Biz o taraftan gitmiyoruz. Konya Karaman yolundan gidiyoruz. Geçitin içerisinden geçtik ve yolculuğumuza devam. Evet, biz burada petrol ofisinde durduk şimdi. İhtiyaç molası. Sonra yola devam edeceğiz. Nasıl gidiyor oğlum? Üstünü örttüm böyle üşümesin diye. Uykun mu geldi? <laughs> Öyle arkadaşlar, bakalım yola devam ediyoruz. Biraz bulutlu gibi duruyor hava ama şey, işte güneş daha çıkmadığı için böyle. Evet, size güneşin doğuşunu çekeyim. Yukarıda bulutlar ve şurada güneş yeni yeni doğuyor. Çok güzel bir görüntü. Güneş ve bulutun yan yana ilginç bir görüntü ortaya çıktı. Evet, şimdi son durumu söyleyeyim size. Şeye döndük. Ee, Kulu Konya çaprazı var bir tane. Ee, diğer şehirlere ayıran yoldan. Oraya döndük. Şimdi yolumuza yeniden devam ediyoruz. Yeşillikler şöyle. Arkası tarla tabii ki ama. Şu an Kulu'ya doğru gidiyoruz. Bakalım yolculuğumuz devam ediyor. Evet arkadaşlar, Konya'ya giriyoruz yavaş yavaş. Şurada rüzgar gülleri için yapılan kanat var. Şöyle götürüyorlar tırla. Çok güzel, çok büyük. Öyle şimdi geçiyoruz bakalım. Konya'ya doğru yolumuz devam ediyor. Oğlum nasıl geçiyor seyahat? Biraz uyudu, biraz oyun oynadı.
Konya'ya hala geçemedik.
Evet, hala geçemedik, doğru. Ama yeşillikler arttı. Ankara'dan çıkınca yeşillikler artıyor. Ee, iyice böyle şey, Karaman, Karaman'ı geçince Mut vesaire derken daha çok artacak yeşillikler. Tabii bitki örtüsü de değişiyor. Güzel bir yol bizi bekliyor inşallah.
İki şehir sonra Mersin'e yolda.
Evet, Mersin'e, Mersin'in yaylasına çıkacağız arkadaşlar. Gidince gösteririz.
Evet, Konya'nın içine girmiş bulunuyoruz. Konya Büyükşehir Belediyesi diyor. Şöyle tabelalardan da göstereyim. Biz buradan Konya'dan Karaman yoluna döneceğiz. Ama Konya'nın içine bir saatte anca çıkılıyor arkadaşlar. Yani bir saat sürüyor içine, Konya'nın içine giriyorsunuz. Ee, direkt geçiş yok. Konya'nın içinden bir saat kadar yol ayrımlarından devam edip Karaman tarafına devam ediyoruz.
Umarım ceza yemeyiz Y D S'den yine. Her sene bir kere.
G.
Nasıl oluyor anlamadım.
Her sene bir keredir.
Ye- Her sene bir kere ceza yiyoruz. yetmiş sınır diyor. Bir bitti diyor, bir bitmedi diyor, bir şey diyor. Yani tabelalar öyle şey ki ilginç. yetmiş sınırında şehir içinden bir saatte o yüzden çıkamıyoruz değil mi?
Ama yine de ceza yiyoruz.
<laughs> Ve ceza yiyoruz yani bir
Her sene yemek de bizim şeyimiz artık.
şansımıza.
Şans mı artık, başka bir şey değil olabilir.
O yüzden yetmiş ile gidildiği için şehir içi bir saat sürüyor arkadaşlar.
İlkinde acemiydim. İlk yediğimde seksen ikiye olur ya.
Evet, seksen iki ile falan geçmiştik. Onda ceza yemiştik.
Çünkü seksen iki olur yani. yetmişmiş.
Bilmiyorduk yetmiş olduğunu. Bakın şimdi şöyle göstereceğim size. Ee, ne deniyor buna? E D S miydi?
Aynen. Ve yine mi?
E D S. Buradan başlıyor arkadaşlar yetmiş. Araba seksen iki diyor aslında ama değiştirmiş olabilirler belki. Normalde yetmişti E D S. Şu an belki seksen iki gösterdiği için. İşte bilemiyoruz. Bazı yer yetmiş yazıyor, bazı yer seksen iki diyor.
Şu an yemiş olabilirim ya. Radar da onu ama yeni koymuşlar.
Bilmiyorum işte. Böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Şu an yirmi buçuk derece oldu arkadaşlar. Sabah başladığımızda yolculuk on dört buçuktu. altı derece birden yükseldi. Şurada Lukoil'in yanında Gurme diye bir yer var arkadaşlar. O kadar güzel yemekleri var ki. Tavsiye ederiz. Yani uğrayacak olanlar varsa. Konya'nın içine doğru, daha doğrusu içinden Ankara'ya doğru giden yolda hemen sağda Lukoil Petrolü'nün yanında oluyor restoran. Gayet güzel orası. Yani yemekleri çok güzel özellikle. Evet, biz Konya Karaman yoluna döndük arkadaşlar. Şöyle bir dönüşten artık evet Karaman tarafı ayrıldı.
Karaman.
Oo, trafik var.
Oo.
Daha sabahın yedi buçuk.
Çok sallanıyoruz.
Evet, çok sallanıyoruz burada ve evet şu an yedi buçuk ama trafik var.
Şöyle gördüğünüz gibi Adana Karaman Antalya yolu diyor. Bu taraf ayrıldı. Şu an Karaman'a doğru Konya üzerinden gidiyoruz. Karaman'a doğru şöyle geçiş var.
Şurada trafik var.
Şimdi Karaman yoluna döndük.
Bu, bu ses ne dersiniz? Benim bebek koltuğumun sesi.
Evet.
Düğmesi var da onun sesi.
yetmiş sınırı başladı burada arkadaşlar. Ee, şehrin bayağı yarısı yetmişle gidiliyor. O yüzden çok da şey olmuyor yani, hani hızlı gidemediğiniz için çıkamıyorsunuz bir türlü Konya'dan. Öyle. Şurada size şehir hastanesine göstereyim arkadaşlar. Şöyle kocaman Konya Şehir Hastanesi. Şöyle acil servis.
Acil servis, enerji, enerji, enerji.
Evet. Şöyle. Evet, Konya'yı da bitirdik. Karaman'a geldik.
Yeah.
Şimdi şurada tabelada yazıyor Mut Mersin tarafı.
Karaman, Mut, Mersin.
Evet, oraya doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Yani bir, bir şehir sonra oraya geleceğiz.
Evet, az kaldı. Şu an yirmi buçuk derecedeyiz. Öyle gidiyoruz bakalım.
Bay bay.
Silifke Mut Sertavul yolunu yapıyoruz. Düzeliyormuş yollar arkadaşlar. Şurada bir yazı yazdı.
Hadi bakalım.
Demek ki genişletecekler yolu. Demek ki genişletecekler yolu. Çünkü çok dar bir yoldu. Yani tek şerit yolda gidiyorduk. Umarım güzel olur. Çift şerit en azından olursa faydası olur. Mut'a doğru giriş yapıyoruz.
Evet, Mut diyorlar.
Bitki örtüsü değişti artık arkadaşlar. Konya'yı, Karaman'ı bitirince Akdeniz bitki örtüsü başladı.
Mut. Mut burası.
Çam ağaçları gördüğünüz gibi çok güzeller.
Burası Mut.
Çok seviyorum buranın bu şeyini.
Duydunuz değil mi? Burası Mut.
Evet, Mut'a girdik. Giriyoruz yani.
Hı
Daha doğrusu.
hı. Hı hı.
Sertavul'a mı tırmanıyoruz?
Aynen.
Sertavul'a tırmanıyoruz arkadaşlar. Geçit çok yüksek. Toros, İç Anadolu'yu Akdeniz'e bağlayan e, Toroslardaki bir geçit burası.
Tırmanıyoruz.
Bilmeyenler için tabii ki.
Tırmanıyoruz. Çok eğlenceli. Tırmanıyoruz.
Evet, şu an tırmanıyoruz.
Vay vay.
Biraz sallanıyor, kusura bakmayın yollardan dolayı.
Aa!
Gördüğünüz gibi çok güzel, çok yeşil. Ağaçlarını seviyorum buranın.
Musluk bile var.
Bakın şöyle dağlara.
Yoktu ama arkada musluk. Beş tane musluk var.
Benzinlik yok.
Evet, hiç benzinlik yok. Ona göre geleceksiniz bu tarafa. Yani Konya'dan bu tarafa hiç neredeyse doğru dürüst benzinlik yok yani. Saçma sapan benzin istasyonları var. Hiç ismini duymadığımız.
Evet.
Şöyle bitki örtüsünü size çekeyim, yeşil yeşil görün istedim.
Aa, benim elim bakın küçücük.
Küçücük, evet. Çok güzel. Şu an Sertavul geçitinden geçiyoruz arkadaşlar. Rakımı bin altı yüz elli rakım. Şöyle yüksekten. Şimdi tırmanmıştık önce, şimdi inişe geçeceğiz yavaş yavaş.
Bakın çok aşağıları var.
Evet, aşağıya doğru iniyoruz. Gördünüz mü? Çok yüksek.
Çok yüksek değil, çok korkuyorum.
bin altı yüz elli rakım çok bayağı yüksek. Aşağıya indikçe kulaklarımız değişik oluyor.
bin altı yüz elli mi?
Şöyle aşağıyı size gösterebildiğim kadar göstereyim.
Hayır.
Çok yüksek değil mi oğlum? Sertavul geçitinin burada et lokantaları var arkadaşlar. Şöyle bir sürü sağlı sollu et lokantası. Oralarda şey yemek yiyebilirsiniz, kahvaltı yapabilirsiniz. Her çeşitten var ve çok güzeller. Özellikle size yani yediğiniz eti zaten güzel ama bir de süzme yoğurtları var. O kadar güzel ki. Yani tadına doyamazsınız. Tavsiye ederiz. Biz tabii sabah
Ben onları abur abur yerim.
biz tabii sabah çok erken geçtiğimiz için buradan şu anda etleri hazır değil, yiyemiyoruz.
Hani?
Saat dokuz şu anda.
Hani?
Şimdi şöyle Sertavul bitiyor arkadaşlar. Şimdi Mut'a bağlanacağız.
Yeah.
Şöyle ağaçlara bakın, ormana çok güzel.
Daha aşağı.
Çamları çok güzel.
Bakın bakın. Yukarıya bakın. Çıkmışız, aşağı inmişiz. Bakın.
Evet, şöyle köyleri var.
Aşağı inmişiz.
yirmi sekiz derece arkadaşlar. Mut'a geldik ve bu dereceyi gördük. Hep camın önünde de böcek ölüleri var. <laughs> Cama çarpa çarpa hep kuş, kuş pislikleri. Temizliyoruz yine yapıyor. Temizliyoruz yine yapıyor. Öyle. Hadi bakalım devam edelim. Söyle bakalım.
Kulağımız çok kapalı.
Neden? Basınçtan. O kadar çok basınç var ki kulağımız kapandı. Duymuyoruz. Ne kadar esnesek de düzelmiyor değil mi oğlum?
Hı. Evet.
<laughs> Evet, düzelmiyor. <laughs>
Kulağın çok kapanık.
Evet, Mut'a gelmiş bulunuyoruz. Işıklardayız şimdi. Şöyle Mut'un zeytini meşhur arkadaşlar. Burada şimdi şey amblemi var, heykeli. Onu göstereceğim size. Şöyle biraz ilerleyince. Şimdi şurada göreceksiniz. Şöyle zeytin hey- heykeli var. Mut'un tam içerisindeyiz şu anda. Mut'u bilmeyenler için biraz göstereyim istedim. Şimdi buradan yaylaya geçiş yapacağız. Oradaki köyleri de, güzel yeşil köyleri de sizler için çekerim. Evet, yayla yoluna çıkıyoruz arkadaşlar. Torosların yaylası. Güzel, mis gibi. Bakalım. Gidiyoruz şimdi. Şöyle yine tırmanmaya geçtik. Biraz görüntüler göstermek istiyorum size. Keçi sürüsüne denk geldik arkadaşlar. Ama bitti. Ha, şurada varmış. Akdeniz'in keçileri. Evet arkadaşlar, Mersin'in yaylasına gelmiş bulunmaktayız. Bugün güzel bir vlog olsun istedim. Yol vlogu olsun istedim. Değişik yerleri sizler de görün istedim. Şimdilik bizden bu kadar. Beğendiyseniz eğer videoyu beğen tuşuna basarsanız çok sevinirim. Yine diğer videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.